Keşfet Zamanı sayfası olarak düz dünya teorisi hakkında bulunan bilgileri sizinle paylaşıyoruz. İyi seyirler dileriz.
Düz dünya modeli, dünyanın şeklinin bir düzlem veya daire olarak algılandığı eski bir kavramdır. Klasik döneme kadar Yunanistan, Helenistik döneme kadar Yakın Doğu'nun Tunç Çağı ve Demir Çağı medeniyetleri, Gupta dönemine kadar Hindistan ve on yedinci yüzyıla kadar Çin dahil olmak üzere birçok antik kültür, düz bir dünya kozmografisini onaylamıştır. Küresel bir dünya fikri Antik Yunan felsefesinde Pisagor ile ortaya çıkmıştır ancak çoğu Sokrates öncesi düşünür, düz dünya modelini savunmaya devam etmiştir. Milattan önce dördüncü yüzyılın başlarında, Platon küresel bir dünya hakkında yazmıştır. Milattan önce üç yüz otuz civarında, eski öğrencisi Aristoteles, küresel bir dünya için güçlü ampirik kanıtlar elde etmiştir. Dünyanın küresel şeklinin bilgisi, yavaş yavaş Helenistik dünyanın ötesine yayılmaya başlamıştır. Bilimsel gerçeğe ve dünyanın küreselliğinin açıklığına rağmen sözde bilimsel düz dünya komplo teorileri, modern düz dünya toplulukları ve giderek artan bir şekilde sosyal medyayı kullanan bağımsız bireyler tarafından benimsenmektedir. Tarihi İbrani kozmolojinin, antik Yakın Doğu kültürlerinin kozmolojilerinden geldiğine inanan uzmanlar, İsraillilerin ayrıca, dünyayı cennetten ayıran, üstünde kemerli bir kubbe bulunan suda yüzen bir disk olduğunu hayal ettiklerine inanmaktadır. Bu görüşe göre, İbraniler, antik insanların çoğunda olduğu gibi, gökyüzünün içine gömülmüş güneş, ay, gezegenler ve yıldızlar ile gökyüzünün sağlam bir kubbe olduğuna inanmıştır. Thales, dünyanın bir kütük gibi suda yüzdüğünü düşünmüştür. Bununla birlikte Thales'in aslında yuvarlak bir dünyaya inandığı iddia edilmiştir. Anaksimandros, dünyayı sabit tutan düz, dairesel bir tepesi olan kısa bir silindir olduğuna inanıyordu. Böylece dünya, her şeyle aynı uzaklıktadır. Miletli Anaksimenes, dünya düzdür ve havada ilerler, aynı şekilde, güneş, ay ve hepsi ateşli olan diğer cennetsel cisimler, düzlüklerinden dolayı havaya çıkarlar, görüşüne inanmıştır. Ksenofes, dünyanın düz olduğunu, üst tarafının havaya temas ettiğini ve alt tarafın sınırsız olarak uzadığını düşünüyordu. Dünyanın düz olduğuna dair inanış, milattan önce beşinci yüzyılda da devam etmiştir. Anaksagoras, dünyanın düz olduğuna, öğrencisi Archelaus ise, düz dünyanın güneşin herkes için aynı anda doğmamasına ve batmamasına izin vermek için bir daire gibi ortadan çöktüğüne inanmıştır. Avrupa'da yaşanan bilimsel devrim sonrasında dünyanın düz olduğu pek de tartışılmadı. Ta ki İngiltere'de bin sekiz yüz otuz sekiz yılına kadar. Yazar Samuel Rowbotham'ın Old Bedford nehrinde yapılan deney sonucunda modern düz dünyacılar ortaya çıktı. bin sekiz yüz yetmiş yılında bu deney tekrarlandı ve bu iddia iyice popülerlik kazandı.
İnternetin ortaya çıkması ile dünyanın düz olduğuna inananlar düşüncelerini geniş kesimlere ulaştırabilme olanağı buldu. Türklerde düz dünya. Türklerdeki düz dünya düşüncesi İslamiyet öncesi Türk inançları ile başlamıştı. Daha sonraları İslam'a geçiş ile birlikte Türk düşünürlerin bir kısmı hem küre hem de düz dünyayı savunmuştur. yirmi birinci yüzyılda ortaya çıkan sosyal medya platformları ile düz dünya yaygınlık kazanmıştır. Bir Düz Dünya Derneği ise Adana'da Doğukan Özkan tarafından kurulmuştur. Flat Earth Society. Türkçesi Düz Dünya Topluluğu. bin dokuz yüz elli altı yılında Samuel Shenton tarafından kuruldu. Kurum dünyanın şeklinin düz olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. bin dokuz yüz doksan ve iki bin bir arasında geriledi. iki bin dörtte bir site olarak tekrar yükselişe geçti. Hangi konuda videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Teşekkürler.